Cihangir nasıl atladın öyle oğlum top havuzuna? Bir daha atla bakayım göreyim. Bir daha atla göreyim bakalım top havuzuna nasıl atladın? Uçtun bildiğin. Nereye gidiyorsun Cihangir? Ah Cihangir evet. Oo Cihangir. Evet Cihangir Süpermen oldu. Cihangir Süpermen. Oo efsanesin bebeğim. Dön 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 dön. Çok iyisin. Dön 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 dön. Çok iyisin bebeğim benim. Ah, düştü Cihangir. Cihangir düştü. Koş koş. Ah. Hadi Cihangir koş. Prensesi kurtarmaya koş prensesi. Evet Cihangir prensesi kurtarmaya. Aa! Bravo sana. Bravo. Bravo. Evet zıp zıpa gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Ay zıp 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 zıp. Cihangir nasıl zıplıyorsun öyle? Oo, havalara uçtun bildiğin. Ay Cihangir nereye yapıştın öyle? Bravo sana. Bravo. Aferin oğlum sana. Evet. Çok güzel zıplıyorsun. Aferin Cihangir. Ah. Ay Cihangir bir yerini incitme sakın. Yavaş yavaş zıpla. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Zıp zıp. Hoppala. Hoppala. Zıp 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 zıp. Aferin sana. Aferin sana Cihangir. Zıplıyoruz. Evet bir. O amma da güzel zıpladın ya. Hop bir hop bir hop bir. Gel başka bir şeye gidelim. Gel başka şey gel buna binelim. Arıya binelim gel. Gel arıya binelim. Buna gir bakalım. Oo, ay anne nasıl atlayacaksın? Oo. <laughs> Nasıl atıldın öyle? Abisi salla salla birazcık. O tam geldi durdunuz. Hadi bin abi sallıyor. Hadi bakalım. Evet abi binmiyor musun? Cihangir neden binmiyorsun? Tamam hadi Lego yapalım gel. Lego. Lego yapalım gel bak bunları devirelim Cihangir. Atma hayır atılmıyor hayır. Oraya atıl hayır o çıkmıyor o çıkmıyor gel. Gel. Koş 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 koş. Evet gel bu gel bak bak şeye binelim gemiye binelim gemi. Evet kayak kayak. Oo, kayboldu Cihangir. Top havuzunda kayboldu. Renkli topların içinde kayboldu Cihangir. Çok güzel. Efsanesin. Harikasın Cihangir. Bravo sana Cihangir. Manzaramız da çok güzelmiş.
Deniz manzaramız da çok güzelmiş Cihangir. Ay sakın oradan atlayayım deme bak. Cihangir atlama oradan. Ay ooo Cihangir sakın buraya. Aa, Cihangir nasıl atlıyorsun ya? Gerçekten bravo sana. Gerçekten Cihangir. Hadi gel kayalım bak top havuzundan. Cihangir, ay Cihangir çok güzel dönüyor. Oo, ay. <laughs> Düştü. Bir kaza oldu, bir kaza oldu. Cihangir Bey iyi misiniz? İyisiniz. Bir kaza. Evet. Hadi Ömer.
Boş ver, dönmek daha güzel.
Evet Ömer bin seni döndürecek. Evet döndür abisi. Ay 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 ay. Ay koparma sakın. Uuu. Ay koparma kendini. Aman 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 aman. Senin adın ne?
Miraç.
Miraç. Miraç kopardın Miraç her yeri.
Allah biz böyleyiz. Kuvvet.
Hadi Cihangir evet döndürüyoruz. O evet evet Miraç abisi döndürüyor. Evet evet evet. Aa. <laughs> Bir kaza oldu galiba. Bir kaza oldu.
Beni tren kalkıyor.
Cihangir bir kaza oldu galiba. Hadi bakalım sallanın. Oo, uçuyoruz. Evet. Uçuyoruz uçuyoruz uçuyoruz. Ay ay Miraç abin uçuruyor seni.
Biri bak ama bilmedi.
<laughs> Çok güzel ya. Efsane. Çok güzelsiniz çocuklar. Uçuruyorsun. Ay birazdan kopacak. <laughs> Yine bir kaza oldu. Yine bir kaza oldu. Ay Cihangir gene bir kaza oldu. Evet dönder dönder dön. Uçuyorsun Cihangir. <laughs> Sakın. <laughs> O bilerek atlıyor değil mi? O bilerek atlıyor.
Evet.
Seni gidi seni.
Abone olun.
Seni gidi yaramaz seni. Bilerek atlıyor bu ya. Evet. Cihangir atlama bak. Bir yerin incinecek. Ay ay. Ay Miraç abisi onu kovalıyor. Ay. <laughs> Miraç abisi ne yaptın ya?
Allah.
Efsane kovaladın ha. Gerçekten efsanesiniz. Bravo size. Ay ay düşme sakın Cihangir düşme. Ay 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 uçtular. Aa gene düştü. Yine düştü.
Ama bilmen lazım.
Ha?
Sıkı tutun.
Sıkı tutun.
75'e çıkacak.
Cihangir sıkı tutun bak uçuruyor seni.
Uçacağız.
Ay.
Siz sanın.
<laughs> Ay Cihangir sıkı tutun. Sıkı tutun oğlum sıkı tutun. Evet evet uçuyoruz. Evet uçuyoruz Cihangir. Ay ay. Ay Cihangir efsaneyiz bebeğim. Nereye gidiyorsun bekle beni. <laughs> Topu kovalıyor ya bildiğin. Bildiğin topu kovalıyor. Çok güzelsiniz gerçekten. Cihangir bunda takılı kaldı. Bir sürü şey. <laughs>
Ben duramam.
Ay, ay sürünüyor Cihangir. Yerlerdesin Cihangir. Ay ay ay. Aha, Miraç abisi de binmiş. Evet. Hadi bakalım tokuştunuz. Arkadaşlarla tokuştun Cihangir. Cihangir gel, burada M var bak. Bu ne? Atma at. Gel Cihangir, at var burada. Bak. Heh. Cihangir bıkmadı Miraç abisi.
Bak ama sürtünürsün.
Miraç abi bıkmadı bu Cihangir ya.
Anlamsız.
Baksana kaçmıyor da hiç korkmuyor da.
Yani.
Sen hızlı saldıkça o sürüyor.
Apple Store.
Evet. Hadi bakalım. Evet. Ay. <laughs> Cihangir. <laughs> Cihangir bir kaza oldu.
Kaza oldu.
Cihangir yine.
Oğlum senin yüzünden biz öldük. Yarın trafik kazası.
Bir 112'yi arayın çocuklar. Cihangir yerler. Cihangir acıdı mı?
Bir şey var mı?
Bir şeyim var mı? Acıdı mı? O kadar hızlı sallama abisi.
Şampiyon.
O kadar hızlı sallama. Çok savurdun bu sefer. Çok savurdun. Savruldu bildiğin valla. Çok hızlı salladın abisi. Hadi Cihangir uçuyoruz. Evet. Hadi Cihangir uçuyoruz. Haydi bakalım prensesi kurtarmaya gidiyoruz. Evet bakalım Cihangir prensesi kurtarabilecek mi? Ah tosladı. Ay tosladı Cihangir. Bakalım. Evet. Hadi bakalım. Cihangir koş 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 koş.